Arkadaşlar merhabalar. Ankara'dan önce Nikola Tesla Havalimanı, buradan da aktararak Podgorica'ya geçeceğiz. Karadağ'a. Kotor'u geziyoruz. <laughs> Alpine Coaster'a çıkan yol gerçekten çok kötü diyebilirim. Tek şerit yol. Karşıdan araç geldiği zaman sağa çekip yol vermeniz gerekiyor gördüğünüz üzere. Acemilere göre değil bir yolculuk. Alpine Coaster'a gelmeden önceki son zirvedeyiz. Burası haritada Best View of Kotor diye geçiyor. Gerçekten güzel bir manzara bakın. Bir tarafta Tivat var, bir tarafta Kotor var. Alpine Coaster'a geldik. Yaklaşık sekiz euro. iki buçuk üç dakika sürüyor. Keyifli. Çok hızlı beklemeyin. Yavaşlatıyorlar. Bol bol fren koymuşlar. Çok güzel manzaraları var. Arkadaşlar bugün Tivat'a geldik. İnanılmaz bir trafik var. Çok sözü uzatmaya gerek yok. Gelmeyin. Gerçekten Karadağ gelinecek bir yer değilmiş. Bu üçüncü günümüz. Bir gün önce Kotor'a gittik. İlk gün Budva'daydık. Şu an Tivat'tayız. Her gün bir trafik çekiyoruz. İnanılmaz bir sıcak var. Türkiye'den çok daha geri bir ülke burası. Bilmiyorum, bence gereksiz şişirilmiş. Hatta bazı insanlar Instagram'da e, vizesiz İtalya demişler. Arkadaşım sen İtalya görmemişsin. Şimdi Perast'a geçiyoruz. Arabalı vapur var. beş euro verip vapurla kısa bir seyahat ile karşıya geçiyorsunuz hemen. Bakalım Perast'ta neler var.
Evet kanka, başın göğe erdi mi?
Erdi.
Sendeyiz.
Gerçekten Perast ve bu ada, burası keyifli. Yani o...
Ama güzel e, turist silkeliyorlar burada.
Evet, evet. Kiliseye girmek istedik. üç euro istediler kelle başı. Arkadaşlar Budva'da hep gece hayatı hal diyorlar. Evet, şu anda bakıyorum. Henüz gece olmadı ama gerçekten insanlar sokakta ve çok kalabalık var. Seyahatimizin beşinci gününde önce Sveti Stefan'a gittik. Ardından bara geldik. Yol çok uzun değil aslında. Birazcık trafik var. Saint Joseph Vladimir Kilisesi'ne geldik. İçeride konuşmak malum pek mümkün değil. Hızlı bir kayıt paylaşıyorum. Buranın ilgi çeken bir diğer hususu vaftiz odası olması. Ve burada seremoni resmedilmiş. Marina tarafına geldik. Otopark var. Giriş bir nokta iki euro civarı bir şey. Sonrasında da her saat için bir euro alıyorlar. Arabanızı kolaylıkla park edebilirsiniz. Sahil kıyısında yürüyerek çok güzel, e, serin, gölge olan e, kafeler, kafeteryalar bulabilirsiniz. Biz bunlardan bir tanesine oturduk. Pizzacı dolu. Burada zaten bolca pizzaya doyacaksınız. Onun garantisini verebilirim. Gölgedeyiz, serindeyiz. Dinleniyoruz, trafik çekmiyoruz. E, daha ne olsun? Bar sahili bu şekilde arkadaşlar. Budva'ya nazaran çok daha sessiz, sakin.
Çocuklu aileler için çocuk oyun alanları da mevcut. Arkadaşlar size hap bilgi vermek istiyorum. Burada marketler, mesela Mega Market yedi yirmi dört açık ama pazar günleri marketler kapalı. Bu konuda hazırlıklı olun. Direkt turuna çıktık. Bence burada mutlaka yapılması gereken bir aktivite. Budva'da son günümüz. Türkler çok fazla ilgi göstermişler. Tavsiyem iki gün gelin, Perast'a gidin. Bir de çok istiyorsanız Kotor'a gidebilirsiniz. Bence gelmeyin ama gelirseniz de deniz tatili için güzel. Son gün artık arabamızı teslim ettik. Uçak saatimizi bekliyoruz. Şöyle bir detaydan bahsetmek istedim sizlere. Bizim depozito kağıdımızda beş yüz euro yazıyordu. Ancak Avis şirketi bize üç yüz yirmi beş euroluk güvence paketi altında burada tekrar ikinci bir sigorta sattı. Önceden sizi uyarmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şehirler hakkında kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Budva çok fazla abartılmış. Bence pek bir şey yok. Türkiye'deki herhalde Alanya diyebiliriz. Tivat, Tivat'ta pek bir şey yok. Sadece orada marina var. Kotor. Kotor. Kotor güzel. iki üç saatte bitecek bir şehir. Ancak Kotor'un girişinde inanılmaz bir trafik var. O trafiği çekmeye değer mi tartışılır. Bar. Bar birazcık daha böyle sessiz sakin kendi halince bir yer. Sveti Stefan bir ada yapmışlar. Aslında bizim Kuşadası'ndaki ada gibi. Ama biz Kuşadası'ndaki adaya doğru ilerleyip içine girebiliyoruz, çıkabiliyoruz. Sveti Stefan'da adaya çıkamıyorsunuz. Sadece adaya yürünen yolun sağını solunu kumsal beach yapmışlar. O beach'te yüzebiliyorsunuz. Gerek var mı? Bence yok. Çünkü deniz her yerde deniz. Beni en çok etkileyen Karadağ'daki yer Perast. Birçok esnaf pek yüzünüze bakmıyorlar. Hatta off pof çekiyorlar size. Kuzine diye bir restoran var. Orayı öneririm. Kahvaltısı çok güzel. Öğle yemeği güzel. Akşam yemeği güzel. Umarım bilet almamışsınızdır ve bu videoyu izliyorsunuzdur. Almış olan arkadaşlar özür diliyorum sizden. Hevesinizi kırmak istemem. Tabii herkesin ne beklediği, ne umduğu, ne bulacağı farklıdır. Herkese iyi tatiller diliyorum şimdiden. Keyfiniz bol olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.